Aynen aynen.
Lan sana değil, öteki buraya.
Ya öbür bırak şimdi bırakın.
Lan ne bırakacak lan, o lazım bize.
Evet arkadaşlar. Burak'ı takip ediyorum. Mutfak canavarı, yeme canavarı. Bugün aç kalacağız muhtemelen. Direkt mutfağa girdi.
Ya hocam biraz olmuş ya.
Direkt mutfağa girdi. Yakaladım seni.
Hocam acıktık ama yani şimdi.
Abi bir eve girince insan direkt mutfağa gider mi ya?
<laughs> Hocam şundan bir parça alayım da doyacağım ya.
He?
Yani yemeği beklerim o zamana kadar.
Oo, ne yemeğiymiş bu?
Hocam tavuk tavuk ya bildiğiniz köy tavuğu kırmızı gibi.
Köy tavuğu. Köy tavuğu. Bizde hazır tavuk olmaz burada. Kadir abin biliyorsun, Kadir dayın aşçı kendisi.
Emmim. Ha.
Kendisi yılların aşçısı zaten. Aşçı olarak da köy hizmetlerinden emekli.
Şundan bir parça alayım ya. Aa onu bilmiyordum köy hizmetlerinden emekli olduğunu.
Tabi tabi köy hizmetlerinden emekli.
Nerede aşçılık yaptı?
Oo, köy hizmetlerinde.
Hocam efsane olmadı mı? Şu ekmek var ya hocam, efsane bir şey ya.
Şantiyelerde çalıştı. Yufka mı?
Yani yufka mı diyorsunuz, ekmek mi diyorsunuz bilmiyorum ama bunun efsane tadı var.
Oo, annemiz ne yapmış? Tavuk yapmışlar. Başka? Burada ne var?
Yeşillik var.
O bahçeden topladıkları soğanlar.
Var mı şu an bahçede?
Tabi bahçeyi görmedin sen. Şimdi gösteririz beraber.
Görmedim.
Yufka 10 numara. Yufkası güzelmiş.
Ben şu kemiği çıkarırsam ben de.
Sen bu yemeği ne kadar çok seviyorsun arkadaş ya.
Ha hiç sormayın, zaten kilo verdim bu arada.
He? Yani bilmiyorum. Burada bulgur pilavı arkadaşlar. Bu da tamamen.
Onun niye rengi değişik hocam bulgur pilavın?
Bu da Burak bu neymiş ya? Merak ettim. Ver bakalım burada. Ne yapmışlar?
Mantı.
Oo, mantı arkadaşlar.
Sen ciddi olama hocam ben.
Yüzük çorbası.
Yüzük çorbası mı diyorlar?
Evet.
Okey.
Bugün menü harika. Bugün milli yiyici gelmiş arkadaşlar. Ankara'dan buraya yemeğe gelmiş.
5 kilo alıp geri gideceğim.
5 kilo al git. Evet. 5 kilo al git. Kaç kiloydun buradan gittiğinde?
85,5 86'yı gördüm.
Kaça düştün?
80,5 80.4.
Burada 5 öğün yiyordun kardeşim. Gittiğin yerde sana verdikleri 2 öğün tabi.
Hocam orada da öğün vardı da <clears throat> orada şeydi ya.
Aha. Neydi? Vakit bulamıyordunuz çalışmaktan yemeğe.
Yok yok. Yani azdı sanki. Böyle iştahlı yiyemiyordum.
Ya ne olacak?
Tadı güzel değildi.
Orada patron sana aynı anda 3 kişilik yemek verir mi? Vermez tabi. Bir kişilik verdi. Sen de garibim zayıfladın giderek. Kilo alma şansın yoktu orada. Şu bahçeye gidelim bakalım, hadi gel.
Hı.
Hadi gel bahçeye gidelim.
Efsane olmuş. Efsane.
Efsane mi?
Vallahi yemin ediyorum.
Evet arkadaşlar, gördünüz, Burak'ın ilk işi mutfağa girmek oldu. Doğrudan mutfağa gitti.
Evin en sevdiğim bölümü. <laughs>
<laughs>
Ha tamam.
Burak doğrudan anne yemeğe gitti. Yemeğe daldı.
Kim?
Burak.
İyi, beğendin mi?
Mutfağa, eve girer girmez mutfağa girdi.
İyisin.
Efsane olmuş.
Eline sağlık, afiyet olsun.
Bize o ekmekten biraz lazım ama. O ekmekten ben bir iki parça alayım ya.
Al al. Çok mu sevdin?
O ekmeği seviyorum hocam ben.
Yılmaz'ım dalabilirsin. Yılmaz'ım diyorum. Burak'ım.
<laughs> Yılmaz abi.
Yılmaz'ın adını andık. Evet.
Hocam bu niye bu mevsimde yetişiyor? Normalde yetişmemesi gerekmiyor mu?
Hangisi?
Maydanoz falan mı?
Maydanoz bu mevsimde yetişir ya. Oo, maydanoz da çok güzelmiş.
Ağzı. Bunu kimse yememiş ama.
Ya yeni başlamış ha.
Biz biraz alıp götürelim.
Turp. Turp var, görüyor musun turp?
Ha, şurada da var.
Turpu çekek mi, ne yapak? Hı?
Onu mu çekeceğim? Şuradakileri çekmeyek mi?
Hani olmuş mu?
Bunlar değil mi? Hı.
Burada tere var.
Hangileri?
Tere topladılar mı? Abla tere topladınız mı?
Bu kuzu kulağı değil mi ya?
He?
Bu kuzu kulağı değil mi? Küçük.
Tere, turp. Turp. Bak bu turp. Ah, bu da turp. Kök olmamış bunda.
Şu olmuş galiba.
Hani? Bak bakalım. Yok.
Olmuş mu bu? Bu da mı olmamış?
Yok.
Aa şunda biraz var.
Vermemiş, vermemiş. Burada marollar var.
Hani?
Ne kadar güzel değil mi?
Ha.
Böyle bahçe.
Durun hocam bir ondan koparayım ya.
Kadir dayım bahçeyle uğraşmayı çok seviyor.
Hocam uğraşsın.
Buraya ne ekmiş?
Aa ben buradan koparamıyorum.
Buraya sarımsak ekmiş.
Buraya basılabilir mi?
Basma fazla. Yok, marulu elleme.
Bir tane koparayım hocam, bir dal. Bir yaprak.
Yok marul. Bir dal mı? Ha, bir yaprak kopart o zaman.
Bir yaprak hocam.
Daha küçük biliyor musun? Abi adam acayip ya. Saldırıyor maşallah. Silip süpürecek. Burada bir saat bıraksam herhalde burada bir şey bırakmam.
<laughs> Bir saat hocam. Bir saat fazla. Yalnız bu maydanozdan biraz götüreyim ben eve ya. Zor birkaç yiyeyim artık.
Arkadaş az önce ekmek götüreceğim dedin. Tamam dedik. Şimdi maydanoz diyorsun. Birazdan gelecek traktörü falan da götüreceksin herhalde.
Hocam traktör yenilmiyor. <laughs>
Birazdan şu keçiyi de alıp götüreceğim. Şurada bir keçi var.
Ha keçimiz vardı değil mi? <laughs> Biz onu hep ne zaman kesiyorduk ya?
Çocuğun gözü doymuyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Gördüğü şeyden canı istiyor.
Hocam onu ne zaman keseceğiz biz?
Keseceğiz mi? Yeni geldi bunlar ya.
Hocam
Kurbanda keseceğiz bunları.
kurbana çok var daha.
Hı?
Kurbana çok var daha.
Kurbana çok mu var? Evet.
Ben nasıl açıyorum kapıyı? Kapıyı açacağım mı? Yok.
Yok, dışarıdan verecek.
Ha tamam hocam.
Abi açılmasın sonra.
Ama şey yap, açma açma orayı.
Açmadın değil mi?
Keçiler yemlenecek bu.
Abi bir tane adak vardı burada. Ne oldu?
O gitti deli.
Kesildi mi?
O şey yapıldı. Bunları takas edildi o.
He.
Bu keçinin kuyruğu niye beyazmış ya? Yılmaz şey.
He. Burak.
Burak.
Unutmuşsunuz hocam beni.
Ya işte ne diyor?
Aa, görmeyen gönülden ırak.
Gözden ırak, gönülden ırak olurmuş. Şimdi sen gidince Yılmaz geldi. Yılmaz, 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 Yılmaz geldi gitti. Yılmaz gitti. Yılmaz geldi. Şimdi sen de gelince bir an algı olarak biz Yılmaz'a alışmışız ya. Ama sen zamanında da Yılmaz'a Burak diyordum ben. Ne Burak'ı diyordu bana Yılmaz da.
<laughs> Ben gittikten sonra. <laughs>
Evet. Burak, Burak.
Aa, karnım çok aç hocam ya.
Çok maç.
Yemin ederim çok aç.
Yemedin mi oğlum az önce?
Hocam o sadece tadına baktım yani.
Girmedin mutfağa. Tadına mı bandın?
Baktım sadece o tadına.
Tamam, seni doyuracağız. Ne zamandan beri açsın sen?
Bilmiyorum hocam. <laughs>
Öğlen yemeği yemedin mi?
Öğlen yemeği yemedim.
Müdürden korktun mu?
Yedim, yemedim.
Isma.
Vallahi ya.
He?
Müdür bizi mahvediyor ya.
Müdür şöyle bakmıştır falan.
<laughs> Yine bu geldi. Bu cezası geldi.
Yandık. Yandık demiştir ya.
Batırdı bu çocuk bizi.
Ocağımıza incir ağacı dikecek demiştir.
<laughs> 15 gün kiraya çalışıyoruz. 15 gün burada.
Ama bir gününü sana çalıştı klinik.
<laughs> Vallahi doğrudur hocam.
Seni doyurmak için. Abi sen de doymuyordun ki, 3 kişilik yiyordun ya.
3 kişi değil ya hocam. Abartı yani. 2 kişi.
Ya ben her gün yüzlük ediyordun sen ya. Her gün yüzlük ediyordun. Yani ortalama günde 100 lira yiyordun. Ayda 3000 lira yapar çocuk. Hiç farkında değilsin yani.
<laughs> Doğru.
Yani günde 100 liralık kesin.
Arada beni o yüzden Yılmaz'a atıyordunuz falan.
Yılmaz'a atıyordum tabii ya.
<laughs> Yılmaz biraz uğraşsın.
Lan ben kazanmıyorum ki günde 100 lira.
Ay. Hocam ama keyifliydi yani şimdi.
Keyifli miydi?
Keyif değil miydi hocam? Zevk almıyor muydunuz ben yemek yerken?
Ben mi?
Evet.
Ben mi? Keyif mi alıyordum?
<laughs> Vicdan azabı.
Keyif mi alıyordum? Ben hesabı düşünüyordum oğlum. Hesabı bize kaç lira getirecekler? Hayvanlarımız doyuyor. Nasıl, köy hayatı güzel mi? Beğendim köyü.
Hocam burası bizim hocam
Bizim köy de burası. Havası nasıl Ankara ile buranın? Ankara donuyor değil mi?
donuyor oralar ya.
He?
Herkes millet montla falan ama ben tişörtle şu an üşümüyorum yani.
Buraya geldin, yazı getirdin sen tekrar.
Hocam üşümüyorum ki.
Allah Allah. Yılmaz da aynı ya.
Sabah camı açtım şey böyle sıcak hava esiyor ya. Evden daha sıcak dışarısı.
O zaman kışı buranın güzel.
Yazı yaşanmayacak kadar kötü.
Yazı berbat de.
Yazı berbat. Burada yaşanmaz.
Bana göre değil. O zaman şöyle yapak.
Yanlışlıkla bile Adana'ya gelmeyin yazın ya.
Seni kışın biz Ankara'ya gönder. Yok. Kışın buraya getirelim.
Yazın.
Yazın Ankara'ya gönderelim.
Evet. Aynen öyle. Ya da direkt Azerbaycan'a gidelim, orada kalalım.
Öyle yapalım. Azerbaycan'a gideceğiz ya.
Direkt orada kalabiliriz yani.
Azerbaycan'a gideceğiz zaten, o kesin. Ayçiçeği görüyor musun?
Hani
Bak bu ayçiçek. Tel mel fark etmiyor. Her taraftan dalıyorsun ya.
hocam
Yeter ki yeme olsun.
vallahi acıktım. Harbi diyorum acıktım ya.
Neyse birazdan yiyeceğiz. Kafanı yorma. Bizim yeni buzağlar bunlar. Maşallah.
Bu da emmeyi bilmiyor ya.
Emmeyi bilmiyor mu?
Biliyor tabii.
Bu buzağının boynuzunu ne zaman yaktınız?
Ali yaktı. Ötekileri gene yakmadan vurdum işte.
Allah Allah.
He, dışarıdakileri.
Güzel yakmış.
Biri kabak Allah'tan da.
Hangisi? Bu yeni doğan kabak mı?
Yok, yeni doğan da Yılmaz bakıyor bu da.
Kabak olabilir.
Kabak yiyor.
Erkek mi oldu bunlar?
Biri erkek.
Bu?
Bak siyah erkek o kanca.
Bu dişi mi? Bu hangisinin güzel olmuş?
Bu beyaz ya işte.
Hmm.
Anam beni yordu. Babam Ali diyor sana vereyim ben bunu diyor.
Ali'ye mi?
Ali'ye.
Ali'ye gider bu. Ali o yüzden yakmıştır belki de.
Yok babam yaptırdı.
Hmm.
Ahmet bu sarı cinsi ne?
Simental enişte bu.
İyi maşallah. Yeni doğan mı bu? Şu mu?
Hmm. Bu yeni doğan bu.
Emmiyor ya yeter.
Şu öbürü mü?
Senem.
Ayşe zorluyor mu?
İçmedi yeter o.
He? İçmedi mi?
Bir bardak kaldı.
Oo yattı vallahi.
Yoruldum.
Ayağı düştü hayvana.
Onun ayağı dolaşık herhalde.
Hmm.
Ver ver Ayşe içer verme. Ver.
Yeter bitti bir bardak.
Bitirdi mi? Yeni buzağları gördün mü?
Hani görmedim.
Yeni buzağları.
Kadir amcayım.
Hocam geçen Yılmaz bana bir mesaj attı, sesli mesaj.
He.
Diyor ki bana bir fotoğraf attı buzağa böyle. Dedim hani ne bu dedim. Dedi emmi sen hasta hasta hayvanı varmış, gelmişsin oraya işte. Sonra bu hayvanı şey bu ineği görmüşsün. Doğum yaparsa erkek olursa ismini Burak koy demişsin. Adını Burak koymuşlar.
Hadi ya.
<laughs>
Bir dakika, hangisiymiş o?
Vallahi tam şey hangisi olduğunu sormadım da.
Doğum yaparsa bırak mı koy demişsin.
Aynen hocam. 3 güne yakalanmışlar herhalde.
Lan vay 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 Yılmaz, vay Yılmaz.
Kurtulursa doğum yaparsa Burak koymuş.
Vay Yılmaz, vay Yılmaz. Erkek olursa bırak koy demişim değil mi?
Aynen. Ben demişim hocam. O da onlar da koymuş.
Ha sen demişsin.
Hı hı.
Onlar da koymuş Burak.
Aynen öyle.
Her yerde eserim var Burak.
Hocam gittiğimiz yere kalıcılığı <laughs> garantidir.
Evet.
O ona emmeye çalışıyor, o ona emmeye çalışıyor. Lan ananız dışarıda.
İçgüdüsel olarak
Hocam sizin tavuklar maşallah var ya. Şuna baksanıza şu horoza. Bir 5 kilo eti var bunun.
var. Etçi bir hayvan. Evet. İki sevgili bir arada.
<laughs> Nasıl emiyor ya?